Uzaktan Öğretmenim kanalından herkese merhabalar sevgili öğrencilerim. Bugün sizlerle çok ama çok önemli bir konu olan kesirlerle problemleri işleyeceğiz. Yani orta seviye kesir problemleri göreceğiz. Bir sonraki dersimizde de biraz daha zor soruları çözeceğiz. Sorularımızda mümkün olduğunca güncel konuları yakalamaya çalışıyorum. Dikkat çekici olması açısından ve farklı soru tiplerini sizlerle buluşturmaya çalışıyorum. Şimdi dersimize başlamadan önce bizleri YouTube'dan takip eden değerli öğrencilerim, sizlerden beğen butonuna basmanızı rica ediyorum ki bu yayın daha fazla öğrenciye ulaşsın. Birinci soruyu şöyle yaklaştırayım. Hira Demirelli sesini açsın. Evet, birinci soru karşımızda. Hiracığım, bize bu soruyu okur musun?
Tamamdır öğretmenim, okurum tabii ki de. Uzaya giden astronotumuz Alper Gezeravcı kaldığı on sekiz gün boyunca günün altıda birini uyuyarak geçirdiğine göre uzayda kaç gün uyumuştur?
Harika bir soru, harika bir okuma stili. Çocuklar, biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde uzaya ilk Türk astronotumuzu gönderdik ve kendisi on sekiz gün uzayda kaldı. Günde kaç? Bakın günün altıda birini uyuyabiliyorlarmış orada. Yani günün yirmi dört saat olduğunu düşünürsek yirmi dördün altıda birini bulurken yirmi dördü altıya bölüyorum. altı kere dört yirmi dört, çıkarıyorum sıfır sıfır. Demek ki astronotumuz günde dört saat uyuyormuş. Bize ne soruyor? on sekiz gün uzayda kaldığına göre, yani on sekiz çarpı dördü soruyor. sekiz kere dört otuz ikinin ikisi elde var üç, dört kere bir dört, üç daha yedi. Çocuklar, şu ana kadar çözdüğüm öğrencilerin on öğrencinin dokuzu yetmiş ikiyi bulunca hemen hop bırakıyor cevabı. Ama cevabımız yetmiş iki değil. Neden? Benim her zaman özellikle söylediğim ve altını defalarca çizdiğim bir şey var. O da şu. Soru sizden ne istiyor? Çocuklar, soru bizden uzayda kaç gün uyumuştur diyor. Dikkat edin, kaç saat uyumuştur demiyor. Dolayısıyla bir günün yirmi dört saat olduğunu bildiğimize göre yirmi, yetmiş ikiyi yirmi dörde böldüğümüzde üç kere vardır. üç kere yirmi dört, yetmiş iki, sıfır sıfır. Demek ki astronotumuz uzayda kaldığı on sekiz günün üç gününü uyuyarak geçirmiştir. Ben bundan sonra uzaya gidecek astronotların sizlerden yetişeceğini, sizlerin içinden çıkacağını ümit ederek bir sonraki soruya geçiyorum. İkinci soru karşımızda.
Öğretmenim, bunun bir tane çözüm alanı var.
Evet. İkinci soruyu Hira sen oku bize. Ama bizi YouTube'dan izleyen öğrencilerimiz öncelikle lütfen dondursunlar, çözsünler. Daha sonra benim çözümümü dinlesinler. Şu an yaptığımız bu çalışmayı da Uzaktan Öğretmenim Telegram adresinden indirebilirsiniz çocuklar. P D F olarak. Yani bu dersi yaparken önünüzde bir yandan da bu çıktı olsun mutlaka. Haydi Hira Demirelli.
sıfır, iki, bir, beş rakamlarını kullanarak yazılabilecek üç basamaklı en küçük sayının altıda beşi kaçtır?
Hadi dinliyoruz seni.
Öğretmenim sıfır, iki, bir ve beş rakamlarını kullanarak yazılabilecek üç basamaklı en küçük sayı diyor. O zaman ilk başta ikiyi koyuyorum. Sonra sıfırı, en sonunda biri koyuyorum. Yok.
Tabii hayır. En küçük dediği için önce biri koyuyorsun. bir, sonra sıfırı, sonra iki. Yani yüz iki oluyor. yüz ikinin altıda beşini bulmamızı istiyor. O zaman öncelikle yüz ikiyi altıya böleceğim. Hadi hep birlikte bölelim. onun içerisinde altı bir kere, bir kere altı, altı. Çıkarırsam dört kalıyor. Sonra iki aşağıya. kırk ikinin içerisinde altı, yedi kere altı kırk iki idi. Çıkarırsam sıfır, sıfır. Bu bulduğum altıda biri. Bana ne lazım? altıda beşi lazım. Yani on yedi ile beşi çarptığım zaman yedi kere beş otuz beşin beşi elde var üç. beş kere bir beş, üç daha sekiz. Cevabım seksen beş oluyor. Çocuklar şu konuları önceki derslerde çok çok görmüştük. Bunlarla oluşturabilecek en küçük sayı, en büyük sayı, en küçük çift sayı, en büyük tek sayı vesaire. Bu tarz soruları sizlerle görmüştük zamanında. İkinci sorumuzu da cevapladık. Şimdi üçe geçiyorum. Çok güzel bir soru var. Öğrencilerimizden Said'i görüyorsunuz ekranda. Bu soruyu bize Kaan Aykan bir okusun. Öğrencilerim de, YouTube'dan izleyen öğrencilerim de önce bir dondurup çözmeye çalışsınlar. Daha sonra birlikte çözeceğiz.
Sait üç yüz altı sayfalık kitabının altıda dördünü okumuştur. <clears throat> Sait'in kitabı bitirmek için kaç sayfa daha okuması gerekmektedir?
Yani bize okumadığını soruyor. Sevgili çocuklar lütfen buraya çok dikkatli bakın. Çünkü birçoğunuz bu soruyu şöyle çözüyorsunuz. üç yüz altının önce altıda dördünü buluyorsunuz. Sonra da bulduğunuz sonucu üç yüz altıdan çıkarıyorsunuz. Ama buna hiç gerek yok. Niye yok? Çocuklar şimdi söyleyeceğim şeyleri çok iyi dinleyin lütfen. Eğer size bir kitabın okunduğu kısmı verip altıda dört demiş ya, okunmadığı kısmı soruyorsa veya bir yolun gidilen kısmını verip gidilmeyeni soruyorsa veya ne bileyim bir depodaki kullanılan suyu verip kullanılmayanı soruyorsa o zaman gidip de altıda dörtte işlem yapmanıza gerek yok. Peki ne yapacağız?
Şimdi bakın, bu bizim kitabımız olsun. Sait'in okuduğu kitap olsun. Sait bu kitabın altıda dördünü okuduğuna göre kaçta kaçını okumamıştır? Bakın soru bu. Sait bu kitabın kaçta kaçını okumamıştır? Öğretmenim kitabın tamamı altıda altı olduğuna göre dörtte, dört bölü altıyı çıkarırsak iki bölü altıyı okumamıştır. Evet, bunu bulduk. ikide altıda ikisini okumamıştır. Dolayısıyla ben üç yüz altının altıda ikisini bulursam cevabı bulabilirim. Haydi bulalım birlikte. üç yüz altının önce altıya böleceğim. beş kere altı otuz, çıkarırsam sıfır sıfır. altıyı aşağı indir. bir kere altı altı çıkardım sıfır. Sonra bunu da dört ile çarp. Böyle yan yana çarpma da yapabilirim pratik olsun diye. O da iki yüz, pardon dört ile niye çarpıyoruz? Tabii ki de iki ile çarpacağız. Değil mi? Çünkü okumadığını buluyoruz biz. yüz iki cevabını buluyoruz. Çocuklar bu anlattığım kısım size hem zaman kazandırır hem de sizlerin işlem hatası yapma riskini ortadan kaldırır, daha aza indirir diyelim. Neymiş? Eğer bana okuduğu veriliyor, okumadığı soruluyorsa gidip altıda dördünü bulup üç yüz altıdan çıkarmak yerine direkt üç yüz altının altıda ikisini bularak cevabımı bulabiliyormuşum. Tamam mı çocuklar? Evet, Hüseyin sen sesini hazırla bir yandan. Arkadaşlarımız bunları not etsinler. Bu yaptığım çözümleri de mutlaka aldığınız çıktıların üzerine not edin. Şimdi harika bir soru geldi. Asya da yanımda şu anda. Hüseyin oku bakalım bu soruyu.
Terzi Şaziye, Şaziye Hanım torunlarına elbise dikmek için kumaş almıştır. Kumaşın sekizde ikisi ile Asya'ya, sekizde biri ile Zeynep'e, sekizde üçü ile Ayyüce'ye kıyafet dikip kalan kumaşı da araya ayırmıştır. Araya kumaşın kaçta kaçı kalmıştır?
Evet, şimdi bir kumaş alıyor ve bunun sekizde ikisini Asya'ya, sekizde birini Zeynep'e, sekizde üçünü de Ayyüce diye üç tane torunu varmış. Bu torunlarına kıyafet dikiyor. Kalan kumaşı da Arya'ya ayırıyormuş bu teyzemiz, terzimiz. Arya'ya ayrılan kumaşı soruyor. Yapmam gereken şey nedir Hüseyin? Bu üçünü, yani Asya'da kullanılan kumaş artı Zeynep'te kullanılan kumaş artı Ayyüce'de kullanılan kumaşı toplarsam altı bölü sekiz yapar. Yani kumaşın sekizde altısı kullanılmış. Kalanı sorduğu için, kalanı Asya'ya kullanacağı için kumaşın tamamına biz ne deriz? sekizde sekiz deriz çocuklar. Bunu unutmayın. Çünkü sekiz bölü sekiz bir bütüne eşittir. Şimdi kumaşın tamamı sekiz bölü sekiz. Bunun altı bölü sekizi kullanılmış. Geriye ne kalmış? iki bölü sekiz kalmış. Dolayısıyla sekizde iki Arya'nın kullanıl Arya için kullanılan kumaştır diyoruz. Keyifli ve bir o kadar da eğlenceli bir soruydu. Şimdi devam edeceğiz. Bu sefer de bize soruyu Merve okuyacak. Beşinci soruya geçtik. Haydi Merve. Çocuklar şu an beşinci soru. Bu beşinci soru farklı. Yani biz ders hazırlarken bir sürü kaynak inceliyoruz. Hiçbir kaynakta bu soruyu göremedim. Çünkü bu soru biraz farklı. Bunu yapan öğrencilerimi gerçekten tebrik ediyorum. Haydi Merve oku bakalım bize.
Tamamen dolu olan barajı, Ömerli Barajı'ndaki suyun Şubat ayında onda üçü, Mart ayında onda dördü kullanılmıştır. Sonraki günlerde yağan yağmurlarla barajın onda ikisi tekrar dolduğuna göre son durumda barajın kaçta kaçı dolu olur?
Sevgili çocuklar, soruyu anlamak birinci kural. Çok iyi anlamamız lazım soruyu öncelikle. Tamamen dolu olan Ömerli Barajı'ndaki suyun diyor. Bakın Şubat ayında onda tamamen doluysa bir kere barajın onda on olduğunu bilmeniz lazım. Ama biz önce kullanılan kısmına bakıyoruz. Onda üçü kullanılmış, daha sonra onda dördü kullanılmış. Yani kullanılan miktarı bir toplayalım. üç bölü on artı dört bölü on eşittir barajın onda yedisi kullanılmış. Peki çocuklar onda yedisi kullanılmışsa kaçta kaçı kalmıştır? Ben barajın tamamına onda on dersem ve bunun yedide yedi bölü onu kullanılırsa geriye üç bölü on kalır. Ama sonra ne oluyor? Yağmurlar yağmaya başlıyor. Tam bu su bitti derken barajın onda ikisi tekrar doluyor. E, baraj dolur, dolarsa ne olacak? Toplama işlemi olacak. Yani ben baraja onda iki su ilave edersem onda beş olur. Dolayısıyla doğru cevabımız beş bölü on olur. Yani gördüğünüz gibi hem toplama işlemi var hem çıkarma işlemi var. Bütün işlemlerin olduğu çok orijinal bir soruyla karşı karşıyaydınız. Bunu da dediğim gibi lütfen notlarınızı alın. Bu çalışmaların üzerindeki kare kodlardan bu soruların hepsini tekrardan okuyabilirsiniz. Tekrardan çözebilirsiniz. Çözümlerini görebilirsiniz. Altıncı soruya geçiyoruz. Altıncı soru bir futbolla ilgili bir soru. Erdem, bize sadece soru yok, tamam mı?
Tamam. Türkiye Futbol Ligi'nde Galatasaray altmış dokuz, Fenerbahçe altmış yedi, Trabzon kırk üç, Beşiktaş kırk puan toplamıştır. Göztepe ise dört takımın topladığı puanın üçte biri kadar puan toplamıştır. Göztepe kaç puan, kaç puan toplamıştır?
Evet. Ne yapacağımızı hepiniz biliyorsunuz. Erdem sen de hızlıca anlat bakalım bize ne yapacağımızı.
Hocam önce puanları toplayacağız. altmış dokuz, altmış yedi, kırk üç, kırk. Hocam üç ile dokuz topladım. on iki, on iki, yedi daha on dokuz, on dokuz, on dokuz elde var bir. dört, altı daha on, bir de elde var on bir, on bir, altı daha on yedi, e, on yedi, dört daha yirmi bir, iki yüz on dokuz puan. Hocam şimdi bunu üçe böleceğiz. iki yüz on dokuz üçe bölelim. yirmi birin içinde üç yedi defa var. yedi kere üç yirmi bir. Çıkaralım sıfır sıfır dokuz kaldı. dokuz içinde üç üç defa var. üç kere üç dokuz. Çıkaralım sıfır sıfır sıfır. Cevap yetmiş üç.
Harikasın Erdem. Benim hiçbir şey söylememe gerek kalmadı. Çocuklar tabii Göztepe ikinci bir, so- bir alt ligde bu puana sahip. Ee, şu anda gördüğünüz gibi ne yaptım? Bütün takımların puanlarını topladım. üçte biri Trabzon'un. İşlem hatası yapmayan her öğrenci bu soruyu doğru yapmıştır diye düşünüyorum. Çünkü çoğu öğrencimiz doğru yapıyor zaten. Evet, Göztepe'nin topladığı puan yetmiş üç. Şimdi yedinci soruya geldik. Çocuklar bu yedinci soruyu ben hafta içerisinde Instagram'da da çözdüm. Niye çözdüm? Çünkü e, biraz yeni nesil soru dediğimiz soru tipine çok yakın bir soru. Peki nasıl yapacağız bu soruyu? Mina Su bize soruyu okusun, ben de sizin için çözeyim.
Bir okulda bulunan öğrencilerin beşte ikisi kızdır. Okulda yetmiş beş erkek öğrenci olduğuna göre okul mevcudu kaçtır?
Çocuklar birçok öğrenci şöyle yapıyor maalesef. Ezbere öğrenen, bu çalışmayı, bu soruyu, bu konuyu ezbere öğrenen öğrenciler. Ha öğretmen paydaya böl, payla çarp demişti. E ben de o zaman yetmiş beşi beşe böleyim, iki ile çarpayım diyor. Yanlış. Bu öğrenciler soruları okumamışlar, anlamamışlar. Peki doğrusu ne? Çocuklar doğrusu soruyu bir anlamak. beşte ikisi kızmış. Bakın ben okulu çizdim. Okulu beş parçaya böldüm. Kızları pembeyle gösteriyorum. bir, iki. Çocuklar beş parçanın iki parçası kızsa erkeklere kaç parça kalıyor? Hemen onları da işaretleyelim. bir, iki, üç. Demek ki erkekler bu okulun beşte üçüymüş. E sonra sorunun devamında diyor ki okulda yetmiş beş erkek öğrenci vardır. He, yani şu üç parça yetmiş beşe denk geliyor. E ben yetmiş beşi üçe bölersem ne olur? yirmi beş olur. Demek ki her parçam yirmi beş olur. Şimdi kesirlerde bir parçayı bulduktan sonra bana kızları sorarsa iki ile çarparım.
Tamamını sorarsa beş parça olduğu için beş ile çarparım. Bakıyorum bana ne sormuş? Okulun mevcudu kaçtır demiş. Okul mevcudu ne demek? Okuldaki herkes demek. Yani beş parça. Ben burada yirmi beş çarpı beş yapıyorum. yüz yirmi beş cevabını buluyorum. Dediğim gibi çocuklar, soruyu anlamadan yapsaydınız ya kızları bulacaktınız veya işte yetmiş beşi beşe bölebilirdiniz. Anlamadığınız için farklı şeyler yapabilirdiniz. Çocuklar, bu soruda dikkat etmemiz gereken, bize kesir olarak kızları vermiş ama sayı olarak erkekleri vermiş. Orada sizi ters köşe yapmaya çalışmış. Cevabım yüz yirmi beş. Şimdi geldik sekizinci soruya. Bir leylek görüyorsunuz sekizinci soruda. Evet, nereye gidiyor bu leyleğimiz? Hatice Beyza, bu leylek nereye gidiyor? Oku bakalım.
Bir yılın beşte üçünde uçan bir leylek kaç gün uçmuştur?
Wow. Çocuklar, gün dediği için bir kere ilk olarak yapmam gereken şey yılı güne çevirmek. E, bir yılın üç yüz altmış beş gün olduğunu herkes biliyor. Yani üç yüz altmış beş günün beşte üçünde uçuyor. Ne yapacağım? üç yüz altmış beşi beşe böleceğim. otuz altının içerisinde beş yedi kere, yedi kere beş otuz beş, çıkarırsam on beş. on beşin içerisinde, evet. Çocuklar, ben bu işlemleri yaptırırken birçok öğrencinin bölmeyi unuttuğunu da fark ettim. Ee, eğer bölme ile ilgili hatırlamak istediğiniz bir şey olursa Uzaktan Öğretmenim YouTube kanalına giriyorsun ve orada bölme işlemleri, dördüncü sınıf bölme işlemlerine bakıp kendini yeniliyorsun. Bölmeyi birçok öğrenci unutmuş. Evet, ne yapıyoruz sonra? üç ile çarpıyoruz. üç kere üç dokuz, yedi kere üç yirmi bir. Eğer bana kaç gün uçmamıştır deseydi üç yüz altmış beşten iki yüz on dokuzu çıkaracaktım. Ama kaç gün uçmuştur dediği için öyle bir çıkarma işlemi yapmadım sevgili çocuklar. Direkt cevabı buldum. Notlarımızı alalım. Bunun dediğim gibi videosunu size bir daha göndereceğim. Şu an çektiğimiz videoyu göndereceğim çocuklar. Evet, işte Çınar Pars. Sana sürprizim burada. Aç bakayım sesini Çınar Pars.
Açtım öğretmenim.
Evet, şu an arabanın içerisindeki öğrencim, sesini duyduğunuz Çınar Pars. Oku bakalım.
Çınar Bey yüz altmış sekiz kilometrelik yolun önce yedi, yedide üçüne, daha sonra yedide ikisine gitmiştir. Çınar Bey'in gitmesi gereken kaç kilometre yolu kalmıştır?
Çocuklar, bu soruyu öğrencilerimizin çoğu şöyle yapar. yüz altmış sekizin yedide üçünü bulur.
Sonra yüz altmış sekizin yedide ikisini bulur. Sonra bulduğu bu iki sayıyı toplar. yüz altmış sekizden çıkarıp bulur. Ama bu bizim dördüncü sınıfta tercih ettiğimiz bir yol değildir. Niye? Tam altı tane işlem yapmak zorunda kalıyorsunuz. Peki ne yapacağız? Öncelikle Çınar'ın gittiği yolları bir toplayacağız. Yani üç bölü yedi gitmiş, bir de iki bölü yedi gitmiş. Toplarsak beş bölü yedi gitmiştir. Şimdi soru şuna döndü. Çınar Bey yüz altmış sekiz kilometrelik yolun yedide beşini gitmiş. Kaç kilometre yolu kalmış? Birinci soruda size bir şey anlatmıştım, hatırlıyor musunuz? Demiştim ki bana gittiği yolu verir, kalan yolu sorarsa yapmam gereken öncelikle kalan yolu kesir olarak bulmaktı. Şimdi beş bölü yedisini gitmişse yolun tamamına ben yedi bölü yedi dersem beş bölü yediyi çıkarırsam demek ki Çınar'ın gitmesi gereken yol yedide iki, ikidir çocuklar. E bana ama cevap kaçta kaçıdır diye sormamış. Kaç kilometre diye sormuş. O zaman yüz altmış sekizin yedide ikisini bularak da cevabımı bulacağım. Yani yüz altmış sekiz bölü yedi, hemen bölelim. Bölmeyi de tekrar etmiş olalım. on dört çıkardım yirmi sekiz. yirmi sekizin içerisinde dört kere çıkardım sıfır sıfır. Bu yedide biri oldu yolun. Bana yedide ikisi lazımdı. Çarpı iki dersem kırk sekiz cevabını buluyorum. kırk sekiz kilometre. Çocuklar bu sorularda tekrar söylüyorum. Uzun yolu tercih etmeyiniz. Şu kırmızıyla yazdığım kısmı zihninizden bile yapabilirsiniz. Yani ben böyle yazdım ama üç ile ikiyi topla beş, yediden çıkar iki. Demek ki yedide ikisini gidecekmiş. Buradan yola çıkarak daha kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Evet, Çınar'ın da arabası çok güzelmiş. Ha. Beğendi mi Çınar arabanı?
Evet öğretmenim.
otuz dört Ç N R on diyelim. Plakasını da yazalım. Çınar on. on yaşındasın ya. Geldik son soruya. Son soru kesirlerle toplama işlemi içeren çok güzel bir soru ve lezzetli de bir soru. Bakın orada pizzayı görüyorsunuz. Ee, haydi bakalım soruyu dikkatli bir şekilde bakalım. Lina da bize soruyu bir okusun.
Berat bir tam dörtte iki, Esin bir bölü dört, Eylül ise iki tam bir bölü dört pizza yemiştir. Pizzanın tanesi iki yüz yetmiş lira olduğuna göre toplam kaç lira ödemişlerdir?
Çocuklar şimdi Berat'ın yediği pizza bir tam iki bölü dört artı Esin'in yediği pizza bir bölü dört artı Eylül'ün yediği pizza iki tam bir bölü dört. Ne yapacağız? Bunları bir toplayacağız değil mi? Toplayalım. Önce tam kısımlar toplanırdı, tama yazılırdı.
bir, iki daha üç tam, payda değişmez de olduğu gibi. Payda, payımı da topluyorum şimdi. iki, bir daha üç, bir daha dört. O zaman payıma da dört yazacağım. E bu ne demek? İşte bunu yorumlayabilme becerisidir çocuklar bu soruda önemli olan. üç tam dörtte dört ne demektir? Yani üç pizza yemişler. Dördüncü pizzayı da dörde bölüp dördünü de yemişler. Yani toplamda dört pizza yemişler. Sevgili çocuklar, bana bitti mi burada sorun? Bana bunu mu soruyor? Hayır. Pizzanın tanesi iki yüz yetmiş T L olduğuna göre kaç lira ödemişlerdir? Tabii ki de burada da yapmam gereken şey iki yüz yetmiş ile dördü çarpmak. dört kere sıfır sıfır, yedi kere dört yirmi sekiz, sekiz elde var iki, dört kere iki sekiz, iki daha on. Yani bin seksen T L'lik bir ödeme yapmış olmaları gerekiyor dört pizzaya. Çocuklar çok güzel sorulardı. Ben çok beğendim. Kesirler konusu çok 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 önemli ve karşınıza her yerde çok çıkabilecek bir konu. Biz bugün AKILLI ÖDEV on beşte kesir problemlerini yaptık sizlerle. Sizden isteğim bu dersi dinleyen öğrencilerimiz şu an beğen butonuna basmadıysanız mutlaka beğen butonuna basın ve bu yayınların daha fazla öğrenci ulaşması için lütfen paylaşmayı da unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Burada öğrencilerime teşekkür ediyorum ve siz YouTube'dan izleyen öğrencilerimi de kocaman kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.